Selamlar dostlarım, yeni bir videoya daha hepiniz hoş geldiniz. Umarım görüşmeli keyifleriniz yerinizdedir. Bugün kısa bir video ile günü tamamlayacağız. Çok sorulan bir soru var. İtem kiralama, item nasıl kiralanır? Bununla ilgili sizlere ufak tefek cevaplar vermem gerekiyor. Arkadaşlar, Cash Shop'tan şey aldınız, karakter aldınız diyelim. Ki ben satın almadığımdan dolayı tam işleyişini bilmiyorum. Bunların genelde içlerinde en azından idarelik bir item olması gerektiğini düşünüyorum. Cash Shop'tan item aldıktan sonra, daha doğrusu Cash Shop'tan 200 level char aldınız, silahınız falan bir şeyiniz yok. Arkadaşlar, Blue Dice'tasınız, ana merkezdesiniz. Burada Cash Inventory'e girdiğiniz zaman size vermesi gereken Exchange tokenler var. Bu item genelde zaman zaman alınan itemler. Yani zaman zaman oyuna girerken verdikleri itemler arkadaşlar. Oyunda aktif kaldığınız zaman size verilen itemler. Ondan sonra Cash Inbox, bunlar zaman zaman gelen itemler. Bunlardan Exchange Token dediğimiz item. Burada Event Girl Yul var. Buraya geliyorsunuz arkadaşım. Tamam mı? Burada Sinsi'nin Temp Shop var. Buraya girip Open Store dediğiniz zaman 15 tane exchange var. Bak, burada açık itemlerin her birisinden kiralayabiliyorsunuz. Her birisinin tabii bir bedeli var. Atıyorum mesela bu kolye için 2 tane token gerekiyor. Buradaki tüy için bir tane token gerekiyor. Buradaki orblar için 2 tane token gerekiyor mesela. Bunların her birisi 6 saatlik bu arada arkadaşlar. Bunun bilgisi elinizde olsun. 6 saatlik bir item kiralıyorsunuz. 155 TL'lik bu itemler. Bunları tabii ki biriktirip ardından bu şekilde kasarak bunları şey yapıyorsunuz. Ya da bakın burada exchange token dediğimiz bir şey var gene. 25 M verip bunu satın alıyorsunuz. Bir tane. Ardından tekrar burada item kiralıyorsunuz. Yani arkadaşlar paraları biriktirip 155 level oldunuz. İki tane silahınızı kiralayıp, tamam mı? Toplamda 100 M verip 6 saat boyunca bunları kiralayıp farm'a oturuyorsunuz 6 saat. Ardından bunun kiralamanın parasını çıkartıp üstüne kar koymanız gerekiyor. Yani farmlamanız için. Bu şekilde. Onun dışında item kiralamayı öğrenmiş oldunuz. Buraya geldiniz. Burada neyimiz var? Dungeon giriş kartları. Bakın arkadaşlar, her bir dungeon'ın farklı giriş kartı var ve farklı bir bedeli var. Burada Key of Chaos'lar 1'den 7'ye kadar artı Key of Enchantment 130 evet. Key of Chaos 7'ye kadar. Bunların her birisinden 1M, 3M, 5M karşılığında alabiliyorsunuz. Bak 1, 1.5, 2.5, 3, 3.5, 4, 4.5, 3.5. Key of Chaos var paralı ve karşılıyor yani, açık ve net söyleyeyim yani aldığınızı değiyor. Geldik aşağıya hemen. Burada Gördüğünüz gibi dungeonlarımız var. Dungeon giriş kartlarımız var. Bunlar parasız olanlar arkadaşlar. Daha doğrusu 800K'lık olan itemler. Yani bunlardan aldığınız zaman patır patır girebiliyorsunuz. Ama bazıları var ki paranız olsa dahi cebinizde alamazsınız. Ama bunlar haftalık bak. Şunlar haftalık. Şu kısım haftalık Awakening diyor. Bunlar normaller. Normallerle Awakening'ler arasındaki fark, Awakening'lere sadece hafta günde bir kere girebiliyorsunuz. Bak en basit örnek. Buna günde 30 kere girebiliyorken buna günde sadece bir kere girebiliyorsunuz. Ve ekstra buna Chaos Core eklemeniz gerekiyor alabilmek için. Bazı dungeon giriş kartları burada gördüğünüz gibi. Bakın, Copy of Map Part Weekend. Buna günde sadece bir kere girebilirsiniz. Weekend gene günde bir kere girebilirsiniz. Weekend gene günde bir kere girebilirsiniz. Buraya geliyorsun normal. Buraya geliyorsun Awakening. Yani bazılarını günde bir kere girebilirken, bazılarına günde 30 kere girebilirken ve bazılarını sadece belki haftada bir kere girebileceğiniz dungeon kartlarını buradan elde ediyorsunuz. Ya da stoklamak için direkt olarak alıyorsunuz arkadaşlar. Ben Adventure Begins'te gelen birçok dungeon girişini aldım. Şu an elimde bu kadar dungeon girişi var bakın. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Bunun 8, bak 2, 6, 8 slotum var. Yukarı doğru say bir de. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 8 kere 8 64. Ne yapar? 56 tane dungeon giriş kartım var. Bu şekilde hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Hatta 57 şu da var. Dungeon giriş kartları ve event item kiralamak bu kadar basit. Evet arkadaşlar, bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın ve kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.